Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte şunu yapmıştım ya dün. Ay, bunu sizlerle birlikte yapmıştık. Ve e, arkadaşlar e, şu. Bunun nasıl yapıldığını göstereceğim. Sadece rengi farklı. Noodle iki buçuk liraya ya da üç buçuk liraya alabilirsin. Bunu içi boş, tamam mı? Ben içindeki noodle'ı yedim ziyan olmasın diye. Ben yanlış açıyormuşum bu videoda. Bu poşetleri arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar. İçine bunları koyuyoruz. Video iki üç dakika olur. Şöyle içine koyalım. Şöyle arkadaşlar. Şöyle koyalım. Ee, koyduk arkadaşlar. İlk önce şuradan bir bantlayalım. Bantladık arkadaşlar. Şöyle ay bantı açtık. Arkadaşlar e, çok fazla torbaymış. Biraz fazla torba koymuşuz arkadaşlar. Şuraya bir yapıştıralım en azından. Bir yapıştıracağım orayı. Orayı yapıştıralım. Arkadaşlar şöyle. Ee, şöyle yapıştırıyoruz arkadaşlar.
Yapıştırıyorum arkadaşlar. Yapıştırmak biraz uzun sürüyor arkadaşlar. Arkadaşlar ben e, yetebildiği kadar torba alıp geliyorum. Şöyle yapalım. Yetebildiği kadar torba alıp geliyorum arkadaşlar. Bu arada neden e, kameradan videoyu açtığımı soran olursa diye onun cevabını cevabını vereyim. Çünkü e, beni daha iyi ve daha rahat görün diye arkadaşlar. Ay düştü la. Yapabildim arkadaşlar. Böyle oldu arkadaşlar. Ee, sadece farklı renklerde yaptım. Böyle oldu arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar buna gidip para vermek istemiyorsanız şöyle göstereyim. Buna gidip para vermek istemiyorsunuz. Benim yaptıklarımı yapın. Anladınız mı? Çok hoş değil mi? Şimdi ne yapacağınızı göstereyim. Arkadaşınız slime, arkadaşınızı slime sesiyle kandırabilirsiniz. Bu bence bana göre en güzeli buydu. Görüşürüz arkadaşlar öbürkü videoda. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Daha çok videoların gelmesini istiyorsanız like ve abone. Siz işinizi biliyorsunuz arkadaşlar. Like ve abone.